Merhabalar, bu videoda Alphabet'e neden yatırım yaptığımdan bahsedeceğim. Şirketin hem iş modellerine hem finansal tablolarına detaylı bir analiz yapacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Yatırım tezimin ilk etabını Google'ın geliştirdiği Willow Quantum çipiyle yapmak istiyorum. Ama Willow'a gelmeden önce konunun daha kolay anlaşılabilmesi için kuantum bilgisayarları, kuantum süperpozisyon ve dolanıklık gibi terimleri açıklamam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu terimleri açıklayacağım, sunuma geçelim. Kuantum bilgisayarları kuantum mekaniğinin garip kurallarını kullanır. Bildiğimiz bilgisayarlarda bitlerimiz var. Bir bit bir ışık düğmesi gibidir. Ya açık ya da kapalı, yani ya bir ya da sıfır. Peki ya kübit? Bir kübit çok daha gariptir. Kübitler kuantum dünyasının kurallarına uyan minik parçacıklardır. Bu kuantum süper güçlerinden biri süperpozisyondur. Işık düğmemizin aynı anda hem açık hem de kapalı olabildiğini düşünün. İşte buna süperpozisyon diyoruz. Bir kübit aynı anda hem sıfır hem de bir değerini taşıyan bir durum kombinasyonunda olabilir. Bir diğer süper güç ise dolanıklıktır. Şimdi gizemli bir şekilde birbirine bağlı iki ışık düğmesi hayal edin. Biri açıldığında diğeri ne kadar uzakta olursa olsun anında kapanıyor. İşte buna da dolanıklık diyoruz. Mesafeden bağımsız iki parçacığın birbirini etkilemesidir. Bu garip yetenekler kübitlere inanılmaz bir potansiyel kazandırıyor. Aynı anda birden çok olasılığı keşfedebiliyorlar. Bu da onları en güçlü klasik bilgisayarların bile ulaşamayacağı karmaşık problemleri çözmek için ideal bir hale getiriyor. Google süper iletken devreler kullanarak kübitlerini yaratıyor. Bu devreler aşırı düşük sıcaklıklarda sıfır dirençle elektrik iletiyor. Elektrik akımının akışını kontrol ederek kübit durumlarını temsil eden enerji seviyelerini oluşturabiliyorlar. Evet, şimdi burada Google'ın kuantum çipi Willow ile alakalı yaptığı makaleyi biraz göz-, gezdirelim. İki büyük başarıya imza attığından bahsetti, bahsediyorlar Willow'un. Bunlardan birincisi daha fazla kübit kullanarak, ölçekleme yaparak Willow'un hataları katlanarak azalt-, azaltılabildiğini söylüyorlar. Normal şartlarda kübit sayısını arttırmak sistemi daha karmaşık hale getireceği için hata oranları da üstel olarak artardı. Fakat Google daha fazla fiziksel kübit kullanarak bir tane mantıksal kübit elde etmeyi hedefliyordu ve kırk dokuz tane fiziksel kübit kullanarak bir adet mantıksal kübit elde ettiler. Fiziksel kübit ve mantıksal kübit ne diye soracak olursanız, fiziksel kübitlerin hata oranları çok daha yüksektir. Sistemlerde çok daha hızlı etkilenebilirler ve Koherans süreleri çok kısadır. Koherans süresi ne diye soracak olabilirsiniz. Yani biraz fazla detaya girmiş olabilirim ama bu kanal hem bilim hem teknoloji hem finansla alakalı olduğu için böyle detaylara girmem gerektiğini düşünüyorum. Koherans süresi de bir kuantum süperpozisyonun bozulma durumudur aslında. Dediğim gibi fiziksel kübitler daha hızlı bozunabiliyorlar ve bu, bu yüzden daha fazla fiziksel kübitle bir tane mantıksal kübit üretmeyi hedefliyorlar. Google bunu çok başarılı bir şekilde yaptığını, ölçekleyebildiklerini bu durumu ve hataları katlayarak azaltabildiğini söylüyor. İkinci olarak da günümüzdeki en hızlı süper bilgisayarlardan birinin on septrilyon yani on üzeri yirmi beş yılda alacak hesaplamayı beş dakikadan kısa sürede gerçekleştiğini söylüyorlar. on üzeri yirmi beş şöyle bir sayıya denk geliyor. Bunu da belirtmişlerdi. Yani inanılmaz büyük bir sayıdan bahsediyoruz ve bu yıl içerisinde yapılabilecek bir hesaplamayı beş dakikadan kısa sürede yaptığını söylüyorlar. Bu sayının da evrenin yaşından çok daha fazla olduğunu belirtiyorlar. Evrenin yaşı bildiğimiz kadarıyla on üç buçuk ila on dört milyar sene olduğu göz önüne alındığı zaman evet gerçekten muazzam büyüklükte bir sayıdır. Fiziksel kübitler, mantıksal kübitler, daha çok kübit kullanarak hata azaltma nasıl yapıyorlar bunları diye soracak olursanız da burada da açıklıyorlar onları. Öncelikle üç çarpı üç kodlu kübitlerden oluşan bir ızgara, daha sonra beş çarpı beş, daha sonra yedi çarpı yedilik bir ızgaraya ölçeklenerek daha büyük fiziksel kübit dizilerini test ediyorlar ve her seferinde kuantum hata düzeltmedeki son gelişmeleri kullanarak hata oranlarını yarıya indirdiklerini söylüyorlar. Kuantum teknolojileri açısından inanılmaz büyük bir devrim niteliğinde bir yenilik. Hatta bunu da şu şekilde açıklıyorlar. Ya bu benim en çok ilgimi çeken, beni en keyiflendiren kısım şurası olabilir. Bu kuantum hesaplamanın birçok paralel evrende gerçekleştiği fikrini destekliyor diyorlar. Gözlemlenen evren ya da bildiğimiz evrenin haricinde bir paralel evrenler teorisinden yararlandıklarını ve bunun olası bir görüş olabileceğini düşünüyorlar. Bu da ilk olarak David Deutsch tarafından yapılan bir öngörü olan çoklu evrende yaşadığımız fikriyle uyumlu olduğunu söylüyorlar. Yani kısacası beni çok heyecanlandıran bir alan kuantum bilişimi, kuantum teknolojileri, kuantum çipleri, kuantumla alakalı her şey beni çok heyecanlandırıyor. Bu yüzden Google'a yatırım yapmamdaki ilk tez olarak Willow kuantum çipini sunmak istemiştim. Şimdi sırada yine çok ilgi çekici olan, yine çok inovatif bir girişim olan Google'un geliştirdiği AlphaFold ile devam etmek istiyorum. AlphaFold, Google'un bir yan kuruluşu olan DeepMind tarafından yaratılmış devrim niteliğinde bir yapay zeka sistemidir. Proteinlerin üç boyutlu yapılarını amino asit dizilerinden tahmin edebiliyor. Bu, biyoloji için ezber bozan bir gelişmedir. Proteinler yaşam için olmazsa olmazdır. Karmaşık üç boyutlu şekilleri, işlevlerini belirlerler. Bu yapıları anlamak, biyolojinin sırlarını çözmenin anahtarıdır.
AlphaFold'dan önce protein yapılarını belirlemek zaman alıcı ve pahalı bir süreçti. Genellikle yıllarca süren zahmetli laboratuvar çalışmaları gerektirirdi. AlphaFold artık bunu saatler, hatta dakikalar içinde yapabiliyor. AlphaFold'un bilim üzerindeki etkisi çok büyük oldu. Sayısız alanda araştırmayı hızlandırdı. Buna ilaç keşfi, hastalık teşhisi ve malzeme bilimi de dahildir. AlphaFold protein yapı veri tabanı bilim camiasının ücretsiz kullanımına sunulmuştur. iki yüzden fazla tahmini protein yapısı içeriyor. Bu açık erişimli veri tabanı hayati yapısal bilgilere erişimi demokratikleştirdi. Dünya çapındaki araştırmacıları çığır açan keşifler yapmaları için güçlendirdi. AlphaFold'un protein yapılarını dikkat çekici bir doğrulukla tahmin edebilmesi bilimsel keşifler için yeni yollar açmıştır. Şimdi burada Google DeepMind tarafından geliştirilen AlphaFold'u bir de kendi sunumları ile inceleyelim. Milyonlarca karmaşık üç boyutlu protein yapısını ortaya çıkardıklarını söylüyorlar. Peki proteinler niye bu kadar kritik? Bu ne anlama geliyor gibi sorular soracak olursanız, her canlıdaki her biyolojik sürecin temelini oluşturuyor proteinler. Uzun amino asit zincirlerinden oluşuyorlar ve her biri benzersiz karmaşık üç boyutlu yapıya sahipler. Proteinlerin yapılarının doğru tahmini, yeni ilaçların geliştirilmesi, hastalıkların anlaşılması ve biyoteknoloji alanındaki keşifler için kritik öneme sahip oluyorlar. AlphaFold sayesinde bilim insanları Alzheimer, Parkinson, kanser gibi hastaların temelinde yatan protein yapılarını daha iyi analiz edebiliyorlar. AlphaFold'un database'ine bir göz gezdirelim. Burada da belirttikleri gibi iki yüz milyondan fazla protein yapısını tahmine açık erişim sağladıklarını söylüyorlar. Tahmin ettiği iki yüz milyondan fazla protein üç boyutlu modelini açık erişime sunarak şu ana kadar bilinen tüm organizmalardaki proteinlerin yapılarını tahmin et-, ettiklerini belirtiyorlar. Burada da zaten belirtmişler, DeepMind tarafından geliştirilen bir protein üç boyutlu yapısını amino asit diziliminden tahmin eden bir A I sistemi geliştirdiklerini söylüyorlar. C A S P on dört diyor. C A S P on dört nedir diye soracak olursanız, protein yapısının tahmin edilmesi alanında düzenlenen uluslararası bir yarışmadır ve iki bin yirmide gerçekleşen bu yarışmada AlphaFold bu alanda üstün bir başarı elde etmiştir. Burada onu belirtiyor. Yani kısacası bu protein yapılarının doğru tahmini yeni antibiyotikler ve protein bazlı ilaçların gelişmesinde önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum. Biyoteknoloji alanında yapay zeka ile beraber entegresi ile beraber çok hızlandırılmış bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Bu yüzden DeepMind tarafından geliştirilen AlphaFold'u yatırım tezimin ikinci basamağına koymak istedim.
Videoyu düzenlerken çok önemli bir konuyu atladığımı gördüm. Şimdi biraz da ona değineyim. Protein yapılarını tahmin etmek ve tasarlamak iki bin yirmi dört yılında Nobel Kimya Ödülünü de kazandırdı. Yaşamın yapı taşları olarak bilinen proteinlerin gizemini çözmek için yaptıkları çalışmalar nedeniyle üç bilim insanına iki bin yirmi dört yılında Nobel Kimya Ödülü verildi. Bunlardan ilki David Baker bu proteinlerin yapısını anlama ve çözme konusundaki araştırmasıyla kazandı. Demis Hassabis ve John Jumper bir protein yapısının nasıl tahmin edileceği konusundaki çalışmalarıyla Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Bu konuya da değindiğime göre şimdi bir diğer Google'un geliştirdiği Waymo ve otonom sürüş teknolojileriyle devam edelim. Waymo, Alphabet tarafından geliştirilen otonom sürüş teknolojileri üzerinde çalışan bir projedir. iki bin dokuz yılında Google'ın gizli Ar-Ge laboratuvarı olan Google X bünyesinde başlayan proje, iki bin on altı yılında Alphabet altında bağımsız bir şirket olarak faaliyet göstermeye başlıyor. Şirketin temel hedefi otonom araç teknolojisini geliştirerek yollardaki güvenliği arttırmak ve ulaşımı daha erişilebilir hale getirmektir. Bu amaçla geliştirilen sistem, insan sürücülerden kaynaklanan hata oranlarını minimuma indirmeyi hedeflemektedir. Şimdi Waymo'yu web sitesi üzerinden inceleyelim biraz. Şu anda Phoenix, San Francisco ve Los Angeles'ta faaliyet gösterdiğini, yakın gelecekte de Austin, Atlanta ve Miami'de faaliyet göstereceğini belirtiyorlar. Ortaklıklarına baktığımız zaman ağ ortaklıklarında Uber, filo ortaklıklarında Amerika'da Move nokta i o, Tokyo'da Nihon Kotsu ve G O filolarının, otomotiv ortaklıklarında da Hyundai, Zeekr ve Jaguar olduğunu, entegrasyon ortaklıklarının Magna, şarj istasyonu ortaklıklarının da Evgo, Terawatt ve Voltera olduklarını belirtiyorlar. Böyle bir veri paylaşmışlar. Her yıl dünya çapında araç kazaları nedeniyle bir nokta on dokuz milyon kişinin öldüğünü, Amerika'da iki bin yirmi ikide kırk iki bin beş yüz kişinin öldüğünü ve iki buçuk milyon yaralanmanın olduğunu, sekiz yüz otuz altı milyar dolarlık her yıl can kaybı ve yaralanmalardan kaynaklanan zarar olduğunu, her yıl dünya çapında araç kazaları nedeniyle de elli milyon yaralanma olduğunu söylüyorlar. Waymo ile ilk otuz üç milyon milde yüzde seksen bir daha az hava yastığı açılması, yüzde yetmiş sekiz daha az yaralanmaya neden olan kaza ve yüzde altmış iki daha az polis tarafından bildirilen kaza olduğunu belirtiyorlar. Şimdi benim için en önemli noktaya geçiyoruz. Teknoloji tarafı. Milyarlarca mil yol kat edildi ve daha fazlasının geleceğini söylüyorlar. Bunun e, milyonlarca kamu yolundaki millerden, milyarlarcası da simülasyondaki millerden eğitildiğini belirtiyorlar ve on üçten fazla eyalette Amerika genelinde bunun test edildiğini söylüyorlar. Sinyal gücünü kaybeden G P S gibi yalnızca harici verilere güvenmek yerine Waymo sürücüsü gerçek zamanlı sensör verileri ve yapay zeka ile eşleştirilen bu son derece ayrıntılı özel haritaları kullanarak her zaman tam yol konumunu belirlediğini söylüyorlar. Burada gelişmiş araç sensörlerinden toplanan karmaşık verileri aldığını ve yapay zeka kullanarak etrafındakileri, işte yayaları, bisikletlileri vesaire gördüğünü ve deşifre ettiğini söylüyorlar. Trafik ışıkları ve geçici dur işaretlerine de yanıt verdiğini belirtiyorlar. E, olayları gerçekleşmeden önce tahmin ettiğini söylüyorlar. Bunu da gerçek dünyada yirmi milyondan fazla mil ve simülasyonda yirmi milyardan fazla mil boyunca edindiği deneyimlerden kaynaklı olduğunu ve yapay zeka ile beraber eğitildiğinden kaynaklı böyle bir sonuca ulaştığını belirtiyorlar. Yolu çok boyutlu görebildiğini, lidar sistemleri, kameralarla vesaire bunun gerçekleştiğini belirtiyorlar. Burada lidar sisteminin nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Aracın çevresinin üç boyutlu resmini çiziyor. Lidar sensörleri her yöne milyonlarca lazer darbesi gönderiyor ve ardından bunların nesnelerin geri yansımalarının ne kadar sürdüğünü ölçmek için aracın her yerine yerleştiriyor. Görme yetimizle eşdeğer bir olgu. Biz de dışarıdaki nesnelerin gözümüze çarpan ışıklarını beynimize gönderdiğimiz sinyaller sayesinde görme işlemini gerçekleştiriyoruz. Kameralarda aracın eş zamanlı olarak üç yüz altmış görüşünü sağlıyor. Radarları Waymo sürücüsünün bir nesnenin mesafesi ve hızı gibi önemli ayrıntıları sağlamak için milimetre dalga frekanslarını kullandığını söylüyorlar ve radar yağmurda ve siste, karda etkili olduğunu belirtiyorlar. Waymo ile alakalı anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Otonom sürüş teknolojisinin çok yakın gelecekte olduğunu düşünüyorum. Önemli noktalara gelebileceğini düşündüğüm için yatırım tezimin üçüncü aşamasında da Waymo'ya yer vermek istemiştim. Şimdi finansal tablolara geçebiliriz. Evet, şimdi de Seeking Alpha üzerinden Google'u, momentumunu, karlılığını, büyümesini, değerlemesini ve finansal tablolarını inceleyeceğim. Öncelikle momentumuyla başlayalım. Şirket son bir yıl içerisinde yüzde yirmi dörtlük bir performans sergilemiş. Son üç aylık dönem içerisinde de yüzde sekiz nokta yetmiş dokuzluk bir performans sergilemiş. Son dönemlerdeki de düşüşü göz önüne aldığımız zaman Şubat başında iki yüz on dolarlardan şu an yüz yetmiş altı dolarlara kadar düştüğünü göz önüne alırsak yüzde on beş yirmi arasında bir düşüşten bahsediyoruz. Buna rağmen son üç aylık yüzde sekiz nokta yetmiş dokuzluk performans sergileyerek momentum grade olarak da B verilmiş. Büyümesine baktığımız zaman da gelir büyümesinin yıldan yıla yüzde on üç olduğunu görüyoruz. Sektör ortalamalarının epey üzerinde. İleri yönelik gelir büyümesi de gayet pozitif. EBITDA büyümesi yüzde otuz dört buçuk gayet pozitif. R O E büyümesinin yüzde yirmi olduğunu görüyoruz. CAPEX büyümesinin yıldan yıla yüzde altmış iki buçuk muazzam. Genel olarak baktığımız zaman büyüme rasyolarının gayet pozitif olduğunu görebiliyoruz. Peki karlılığına bakalım. Mükemmel bir brüt kar marjından bahsediyoruz. yüzde elli sekiz nokta yirmi. E B I T marjinin de yüzde otuz iki olduğunu görüyoruz. EBITDA marjini yüzde otuz yedi. Kaldıraçlı nakit akışı marjini yüzde on altı. Genel olarak diğer karlılık rasyoları da muazzam gözüküyor. Zaten A plus'lık bir karlılık oranı gözüküyor.
Ben böyle şirketlere bayılıyorum. Özellikle yüzde ellinin üzerinde brüt kar marjı bırakan şirketleri çok seviyorum. Finansal tablolarda da bunun üstüne biraz daha değineceğim. Şimdi bir de değerlemesine bakalım. Google Magnificent Seven, yani Amerika'daki en değerli yedi şirket arasında bulunuyor ve bu şirketler arasındaki en ucuz şirket. Magnificent Seven'daki ortalama P E kırk birlerdeyken Google'ın yirmi iki, ileriye yönelik de yirmilerde. P E G rasyosuna baktığımız zaman sıfır elli sekiz, sektör ortalamasının biraz üzerinde olabilir bu rasyolar ama genel olarak ortalamalarının çok altında. Fiyat bölü satışlara baktığımız zaman da beş altmış verilmiş. Fiyat bölü nakit akışlarına baktığımız zaman da on yedi kırk dört olduğunu görüyoruz. Şirket çok yüksek oranlarda olmasa da ufak çaplı da bir temettü dağıtıyor burada gördüğünüz gibi. Ama ben zaten bir temettü yatırımcısı değilim. O yüzden burası beni çok ilgilendirmiyor. Şimdi gelelim finansal tablolarına. Çeyreklik bazda bakacağım finansal tablolarına. Son çeyrekte doksan altı nokta dört yüz altmış dokuz milyar dolarlık bir gelir açıkladılar. Bunu yıllık bazda baktığımız zaman yüzde on bir nokta yetmiş yedilik bir büyümeye tekabül ediyor. Brüt kâra baktığımız zaman elli beş nokta sekiz yüz elli altı milyar dolarlık bir brüt kârdan bahsediyoruz. Gelirlerinin kırk milyar doları direkt olarak gider olarak gözüküyor. Genel faaliyet giderlerine baktığımız zaman da otuz iki milyar dolarlık bir gider olduğunu görüyoruz. Bunun on bir nokta üç milyar doları Ar Ge harcaması, on bir nokta yedi milyar doları da genel idari giderler olarak gözüküyor. Ar Ge harcamalarına ben çok önem veriyorum. yüzde on bir nokta yetmiş üçünü son çeyrekte Ar Ge harcamalarına katmışlar. Bir önceki çeyreklere göre biraz düşmüş bu oran ama yine yüzde on bir gibi düşük gözüken bir orana rağmen on bir nokta üç milyar dolarlık bir Ar Ge harcaması yaptığını görebiliyoruz. Ve net gelirin yirmi altı nokta beş yüz otuz altı milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Evet, şimdi şirketin bilançosuna bakalım. Şirketin nakit ve kısa vadeli yatırımları doksan beş nokta altı milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Kısa vadeli yatırımları yetmiş iki milyar dolar, elinde tuttukları cash yirmi üç buçuk milyar dolar olarak gözüküyor. elli iki milyar dolarlık bir geri alacağı bulunmakta ve kısa vadeli yatırımlarına baktığımız zaman yüz altmış üç nokta yedi milyar dolar olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli yatırımlarına baktığımız zaman da dört yüz elli milyar dolar olduğunu görüyoruz. Peki buna karşılık borçları ne kadar diye sorarsanız seksen dokuz milyar dolarlık kısa vadeli borcu, uzun vadeli olarak da yüz yirmi beş milyar dolarlık borcu var. seksen dokuz milyar dolarlık borca karşılık yüz altmış üç milyar dolarlık kısa vadeli yatırımlardan bahsediyoruz. dört yüz elli milyar dolarlık uzun vadeli yatırıma karşılık da yüz yirmi beş milyar dolar gibi çok küçük bir borçtan bahsediyoruz. Muazzam bir bilançoya sahip olduğunu söylemekte yarar var. Nakit akışı tablolarına geçelim. Son çeyrekteki gelirin yirmi altı buçuk milyar dolar olduğunu söylemiştik. Bunun içerisinde Nakit çıkışı olmayan harcamalar vesaire de var. Şimdi onların derinliklerine ineceğiz. Amortisman harcamalarına dört nokta iki milyar dolar bir gider olduğunu söylüyorlar. Bu harcama bir nakit çıkışı olmadığı için pozitif olarak nakit akışı tablolarına eklenebilir. Amortisman gideri bir makinenin eskimesi olarak aslında söyleyebiliriz. Dediğim gibi net bir nakit çıkışı yok. Sadece eskimeden kaynaklı bir gider olarak gözüküyor. Stock Based Compensation dediği şirketin çalışanlarına pay olarak verdiği hisse senedidir bu. Dediğim gibi bir nakit çıkışı olmadığı için pozitif olarak nakit akış tablolarına ekleyebiliyoruz. Genele baktığımız zaman da otuz dokuz milyar dolarlık bir nakit akışı ürettiğini görebiliyoruz. Yatırımlarından kaynaklı on altı milyar dolarlık bir çıkış olmuş. Finansal aktivitelerinden kaynaklı da on dokuz milyar dolarlık bir çıkış olmuş. Bunun dört nokta sekiz yüz doksan beş milyar dolarlığı borç alınmış, üç nokta yedi yüz elli milyar dolarlığı borç geri ödemesi yapılmış ve on beş buçuk milyar dolarlık hisse senedi geri alımı yapılmış. Bunu görüyorsunuz, her çeyrek yapıyor Google ve çok yüksek sayılarla yapıyorlar. Totalde de baktığımız zaman üç buçuk milyar dolarlık bir pozitif nakit akışı ürettiğini görebiliyoruz. Bir önceki çeyrek bu yedi nokta iki milyar dolar negatifti. Bunu da belirtmekte fayda var. Alphabet ile alakalı anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz şirket incelemelerinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda da hangi şirketi incelememi belirtirseniz incelemeye çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.